Selamlar, sevgiler Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, haftalık bakımımızda birlikteyiz. Haftanızda neler var? Şimdi yirmi beş ve otuz birini niyeti aldım Mart'ın. Bakalım, hazırsanız şöyle çok güzel de bir fincanla geldim. Hadi şöyle kaldıralım. Bakalım. Bakalım bakalım. Şöyle kaldırdık. Neler var, neler yok. Şöyle göstereyim. Tabii niyetler hazır. Şimdi ben detaylı detaylı inceleyeceğim. Bir kalp var kilitli. Üç rakamları da üstünde. <clears throat> Demek ki ilişkide biri maddi bir şey bekliyor. Yani işi gücü yerinde olsun. Hayatıma öyle biri girsin istiyorsun. Ya da işte <clears throat> bir takım ilişkilerinizdeki sarsılmalar parasızlık yüzünden olabilir. Yani evde eski huzurumuz kalmadı. Ee, eşim benim de çalışmamı istiyor veya artık belki kendin o bilinçtesin, bilemiyorum. Hani benim de çalışmam lazım e, diye bir şey düşünüyor olabilirsin. Üç rakamları <clears throat> çok e, sık şekilde geldi ve sırt tarafında geldi. Bir e, böyle hani bir de şöyle bir insan ol, ol, olur ya. Hani e, üç rakamları hem önde hem ayağınızın dibinde, yani ayağının dibinde bu insanın diyeyim, iki şekilde yorumlayayım. Hani yediği önünde yemediği arkasında diye bir tabir vardır ya. Ama buna rağmen size nankörlük yapan bir insan olabilir. Yani her türlü, her türlü durumunu karşılıyorsundur, bütün ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorsundur. Ama karşılığında bir, bir, e, hiçbir şey alamıyorsundur. Bundan dolayı şikayet ediyor olabilirsiniz. Ama çok geçmeden ben eğer iş arıyorsanız veya işte maddi bir şey, bir olanak, bir şeyleri geliştirme anlamında e, durumlarınız varsa onların hafta itibariyle gelişeceğini düşündüm. Şimdi zaten geliştirmek için çabaların çok. T, M, N harfi olan bir insanla görüşmeye gidiyorsun. Özellikle diyeyim ki e, bu görüştüğün insan, daha önce görüşmüşsün diyeyim bu harfleri olan insanla. E, ve üç rakamı yan yatmış. Demek ki sen buradan bir sonuç alamamış da olabilirsin. Tekrardan e, bir kapısını çalacak olabilirsin. Böyle bir şey var sevgili dostlarım. O kadar güzel bir anahtar tutuyorsunuz ki. Şuradaki anahtarı görebiliyor musunuz? Uçları, her şeyi belli. Yani o kocaman bir çözüm. İlişki hayatınıza gelecek bir çözüm. Yuvanıza gelecek, işte bir birliktelik amaçlaysa bu çözüm bulmaya çalıştığın şey onunla ilgili olabilir. Yine olayı kökünden halledecek, sorunları kökünden kazıyacak bir çözüm gelecek. Yani işte dolambaçlı işlerim vardır, uzayıp giden şeyler vardır. Onlar son buluyor. Burada anahtar hem bu yönlü hem aşağı yönlü çıktığı için <clears throat> gayrimenkul işleriniz olabilir. Ev alım satım işleriniz olabilir. Böyle de düşündüm. Şimdi aşağı bir bakalım.
Sevgili dostlar, şimdi e, burada şöyle bir şey var. Kocaman bir toprak alan çıkmış. Ekilip dikiliyor ama sizin tarafınızdan mı yoksa başka biri mi ekip dikiyor sizin malınızı, mülkünüzü, oraya pek e, çıkaramadım. Şöyle daha detaylı bakayım. Şimdi topraktan gelecek bir bolluk bereketten bahsedebilirim ama bu sanki şöyle bir şey. E, toprak grubundan olan biriyle bir anlaşmazlığın, bir alıp verme dengen bozuksa, özellikle boğa, başak, oğlak olabilir. Onunla anlaşacak olabilirsin. Bu iki kişinin bir e, malı, bir mülkü olabilir. Ortak bir alınan bir şey de olabilir. İki kişiye veya daha fazla kişiye kalmış bir payda, pay edilecek bir yerde olabilir. Ama işte bir arazi gibi, bir tarla gibi bir yerler hani ekilip dikilmiş ama verim elde edememiş olabilirsiniz. Bunun satımı için uğraşıyor olabilirsiniz. O satım gerçekleşecek olabilir hafta itibariyle ve size buradan telefon gelecek olabilir. Yani burası satıldı gibisinden ya da burayı şu kişi almak istiyor gibisinden bir telefon meşguliyeti var diye düşündüm. Yılanınız var ama bu yılan tatlı bir, sevimli bir yılan olarak çıkmış. Yani şöyle e, o zaman burada şifa anlamını taşıyor. Çünkü o yılan o kadar güzel yerde çıkmış ki. Tam şurada ve önünde siz varsınız. Sanki işte küçük bir çocuk çıktığı için çocuk istiyor olabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili şifalanmasını beklediğiniz bir şey olabilir diye düşündüm. O durum inşallah şifalan, şifalanacak. Hastalık, bir sıkıntı varsa inşallah düzelecek diyelim. Yılan o çocuğun önünde bitivermiş. Demek ki sağlıksal bir durumunu düzeltmek için şifa arayacak da olabilirsin. Hastaneye gidecek olabilirsin. Başka şeyler, başka metotlar deneyecek olabilirsin diye düşündüm. Şimdi o anahtarla o işte toprak tarafı çıktı ya, böyle arazi gibi. Orası satılacak da siz başka bir şey alacak da olabilirsiniz. Öyle de düşündürdü bakın şimdi. Sonradan gel, gelecek de olabilir bu anahtar. Oradaki parayla başka bir şey yapacak olabilirsin. Niyetler tutuldu. O kadar güzel akıyor ki hem de bu taraftan akıyor. Kavuşma enerjili sanki bu. Özlemini duyduğun her neyse. Yani ben işte uzaktaki ablamı, abimi, kardeşimi, amcamı, dayımı artık özledim ya da sevdiğim insan uzakta, bir türlü kavuşamıyoruz, engellerimiz var diyorsan bu enerji dolup dolup taşıyor. Şuradaki enerjiye bakar mısınız? Bağlanma enerjisi, birlikte olma enerjisi var. Mükemmel uyumlanma. Evet, hafta itibariyle bu kişiyle uyumlanacaksın. Bu kişiyle bazı kararlar alacak da olabilirsiniz. Yani şu gün şu saatte görüşelim artık. Ya da işte bir anda böyle bu kişinin size doğru yaklaştığını, gelme çabası içerisinde olduğunu Hissedeceksiniz. Çünkü burada çok fazla emek ve çaba harcanmış. Ve sen enerjini boşuna kullandığını düşünüyor olabilirsin. Ya da işte bir anne bir babasın, çocuğunun yuvasını yapmaya, tekrardan düzeltmeye çalışıyorsun. Çünkü bir bayan uzakta çıkmış, işte gelinin gitmiş olabilir başka tarafa. Küs olduğu için bu e, ya da ilişkisinde sorun olduğu için diyelim. Tekrardan bu çaban var. Yani çocukların birleşsin, kavuşsun. Ya da sen eşinden ayrısın. O birleşme çabaları sonuçsuz kalmayacak. Yine burada bakın bir yılan. Boynunu bükmüş bir yılan var. Demek ki sizin bazı sorunlarınız dış çevrede olan bir takım kişiler tarafından çıkarılmış. Ve sizi, yani bu yılan şimdi üzgün şekilde çıktığı için sizi bir zarara uğratmış gibi ve bundan dolayı vicdanı rahat değil. Yani kötü bir duruma sokmaya çalışmış olabilir. Bazı dedikodulara, belki iftiralara, bir takım şeylere karalama çalışmaları, çalışmaları var olabilir. Bunlara maruz kaldım diyor olabilirsin. Ve bu kötü durumdan dolayı ilişki düzenim kaçtı diyor olabilirsin. Ama yılanın önünde de üç rakamı var. Demek ki maddesel bir şeyinizi sıkıntıya sokmak için, maddesel bir zarar vermek için de bunu yapmış olabilir. Ve bu noktada pişman. E harfi olabilir içinde. A harfi de çıktı, E harfi de. Her yerde o kadar yılanlarınız var ki. Ama işte ben şöyle baktığım zaman bakın burada da var. Şuradaki yılanı görüyor musunuz? Şimdi düzen değişiyor demek. Akış tekrardan yenileniyorsa. Evet ama yılanlar kıvrık kıvrık. Kendi haline düşmüşler. Kendi dertlerine düşmüşler. Kendileriyle uğraşıyorlar. Bir zaman girmiş de sanki bunlar kendi sıkıntı yaşıyor gibi. Unutmuşlar artık. Yani sizinle uğraşmayacaklar. Sizinle uğraştıkları zaman zaten başlarına ne geleceğini, nasıl olacağını bildikleri için geri çekiliyorlar. Ve bir yılan da üzgün çıktı. Çünkü size maddi, çünkü size manevi bir zarar vermiş. Evet. Belki iş yerinde, belki ev hayatında sorun yaşıyorsun bu gibi insanlar yüzünden. Burası bilinmez tabii. E, belirli veya belirli olmayan etkileri var. Bakın işte yalnızlaşma enerjisi var. İşte bu gibi insanlar yüzünden belki. Yani o yılanlık yapan insanlar yüzünden ben şu an yalnız kaldım diye olabilirsin. Bir şeylerimi yitirdim diye olabilirsin. Yetim kalmış kartı geldi. Tabii kayıplardan da bahseder.
Şimdi sizde maddi veya manevi kayıplar var sevgili dostlarım, ya da olabilir diyelim. Çünkü hem yetim kalmış kartı hem ölüm kartı geldiği için böyle bir durum var gibi. Ve o kayıp da hani yeri doldurulamayacak belki kimseler, belki kişiler, belki işte durumlar var. Ama bu seni, bu senin her zaman sıkıntıda olacağın anlamını taşımaz. Bu senin her zaman mutsuz olacağın anlamını taşımaz. Güneşin yeniden doğuyor. O kadar güzel geldik. Her şeye rağmen o güzellikleri hayatınıza çekeceksiniz. İlişkinize, sağlık hayatınıza, iş hayatınıza diye düşündüm. Artık daha bilinçli olarak çıktınız. Ve hani şey derler ya, şu anki aklım olsaydı ben, ben bugün bunları yapmazdım. Kartlar yere düştü. Sesi merak eden dostlarımız olacaksa söyleyeyim. Şimdi bilinçlenmek var. Daha duyarlı hale geleceksin, bilinçleneceksin, anlayacaksın ve hani eğer şu anki aklım olsaydı şunları şunları yapmazdım. Bunlar benim için bir hata sayılıyor diye olabilirsin. Çünkü bakın burada yine fool kartı var. Yani aptallık yapmak, tecrübesiz davranmak, toy olmak. Yani çok genç yaşta evlendim de ondan dolayı hani o problemleri tek başıma aşamadım. Ya da işte eğitim hayatım yarıda kaldı. Keşke şu anki işte durumum olsa eğitimime devam etseydim. Ya da çok daha başka iş hayatında e, belki bir takım yıkıcı güçler vardır. Sen burada bunları diyor olabilirsin. Ve artık ama bilince ulaşmışsın. O bilince ulaşmak apayrı bir şey. Yani evet, bunları yaşayabilen, yaşayan, kayıplar yaşayan, sıkıntılar yaşayan birçok insan var ama bu bilince ulaşamamış olabilir. Halen aynı şey önüne getirilecek olsa bu yanlışları tekrar edebilecek kişiler var ama sen bunlardan kendine pay çıkartmışsın.
Bunu söyleyelim. Ve yıldırım anı <clears throat> demek ki kayıplar, kopuşlar var. Ama her ne şekilde olursa olsun şurada aşkı bulmak var ya. Tekrardan işte ben şu insanda kendimi buldum. Ben e, ikinci baharımı yaşayacağım. Veya işte bu zamana kadar belki evet çok vakit geçti. Evliliğe ayıracak vaktin yoktu. Evlenemedin, kısmet arıyorsun, <clears throat> geç kaldığını düşünüyorsun. Burada kendi dengin olan biriyle kalpsel bir uyumlanman var. Aklında bir kişi varsa sana bir takım sıkıntılar çıkarmış gibi diyelim. Yani benden eski neşemi alıp götürdü. Sürekli hani e, ver ver sıkıldım. Hem maddi hem manevi bende kalıcı hasarlar oluşturdu. Ve artık verecek bir şeyim olmadığını gördüğü için de benden uzaklaştı diyor olabilirsin ama yine aşksal çekim var. Çünkü bu insan o bilince ulaşacak. Hangi bilince? Sizsiz. Yani o enerjiyi zaten bu insan sizden alıyor. O enerjinin gittiğini görünce, o e, durumları başkasında bulamayınca bu insan tekrardan hatasını anlayacak. Üzgün bir yılandan bahsettiğimi hatırlıyorum. Çok güzel. Değişim var. Ve değişim şart. Özellikle değiştirmek için uğraşacağın şeyler var. Bunu söyleyeyim. Evet, hızlı hareket etmeler, hızlı kararlar da akabinde geliyor. Çok yalnızım. Şu an gelmene çok ihtiyacım var. Adım atmanın tam sırası. Bu insan yalnız kalmış. Bu insan aslında sizdeki o enerjiyle çevresine bir takım etkilerde bulunuyor gibi. Yani evet, mutlu oluyor, mutlu ediyorsunuz. İşte gereğinden fazla belki değer veriyorsunuz. Ama o yüzden dolayı sanki işte başka yerlere sarmış gibi, başka şeylere sarmış gibi. Ama sonrasında hiçbir enerji bulamamış, çok yalnızlık çekiyor gibi. Ve bu durumda e, tekrardan o güneşin açması var ya, o iki kişinin samimileşmesi, eskideki o durumlarını özlemeleriyle birlikte kavuşma enerjisi taşıyor. Böyle de bir durum var. Yani şu çekimi es geçemem. Ve sevgili dostlar, tabii ki e, toylukları, tecrübesi, te, e, tecrübesizlikleri var. Orayı hiç e, şey yapmıyorum. Hani es geçiyorum hadi orayı diyeyim. Artık sizden o götürdüğü her neyse, yani eski neşemi kaybettim diyorsanız onu geri getirecek. Merak etmeyin. Şimdi sevgili dostlar, bir de şöyle bir şey var. Bir çocuk enerjisi. Bu demek oluyor ki bu ilişkide masumsun. Bu ilişkide sıkıntı çıkaran taraf sen değilsin. Onun için gönlün rahat olabilir. Size için yorumu yaptım. Tabii ki neşeli, keyifli, sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.